Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, selameti, hidayeti üzerinize olsun. Bugün İstanbul'da Galata Köprüsü'ndeyiz. Bugün balıkçılarla sohbet edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ederiz. Videomuza geçiş yapalım. Serkan abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Bugün biraz yok. Bugün az aldık biraz. İstiyorsan bak. Biraz şey var. Az aldık bugün. Çinekop.
3-4 tane 5 tane falan.
4 tane çinekop aldım bugün işte. İnşallah gelir yani daha. Bugün fazla gelmedi balık. Bugün kısmetimiz yok.
Peki ne zamandan beri buradasınız?
Sabah geldik, erken geldik. 5 gibi geldik buraya. 5'ten beri buradayız.
Peki Serkan abi en çok hangi vakitlerde balık çıkıyor?
Gece saatinde çıkıyor gece. Yasak saatinde daha çok balık çıkıyor. Gece büyük balıklar şeye bekliyor yemli olarak. Gece çıkıyor. Gündüzleyin fazla çıkmıyor balık. Ama bekliyoruz. İstavrit bekliyoruz şu anda. O da gelmiyor.
İnşallah gelir Serkan abi rastgele. Bir de ne zamandan beri böyle gidip geliyorsunuz buraya Serkan abi?
Bir senedir sürekli gelip gidiyoruz yani buraya. Bu pandemiden dolayı esnek çalışıyoruz. Fırsat buldukça buraya geliyoruz. Ya bu sene balığa para vermedik işin doğrusu da. Onu da söyleyelim yani. Güzel balık yakaladık bu sene. Yani iyi yani ekmeğimizi aldık balıktan.
Serdar abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Ya oluyor zaman zaman, bazen olmuyor. Ara ara oluyor yani, tutuyoruz yani olduğu zaman.
Peki Serdar abi en verimli saatler balık tutma konusunda hangi saatler?
Sabah 4 ile 8 arası. Bir de akşam 9 ile 2 arası. Yani en balığın bol olduğu zamanlar o zamanlar.
İsim neydi abi?
Mustafa.
Mustafa abi nasıl balık çıkıyor mu?
Çıkıyor balık. Maşallah güzel.
Ne kadar tuttunuz Mustafa abi?
5 tane daha ben tuttum. Yeni geldim onun için.
Mustafa abi gemi geliyor ama altıya çekecek misin?
Bir şey olmaz onu. <laughs> Geldiği zaman alta gidiyor. Maşallah bereketli oluyor.
Mustafa abi sabahleyin kaçta geldiniz buraya?
Sabahleyin saat 5'te geldik. Yer yok burada. Herkes sabahleyin erken geliyor, yeri kapıyorlar. Orta kısımlarda daha çok çıkıyor, kenarlarda az çıkıyor.
Her gün geliyor musunuz Mustafa abi?
Arada sırada geliyoruz. Haftada 2 gün. 2 gün gelip kısmetimizi alıyoruz.
Abicim isim neydir?
Şaban.
Şaban abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
İdare edecek kadar. Bugün pek iç açıcı değil ama var yani. Şükür.
Saat kaçta geldiniz Şaban abi?
Sabah 5 gibi. 5.
Ne kadar tuttunuz Şaban abi?
Yaklaşık 2 kilo.
İyi maşallah.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Maşallah güzel.
Teşekkür ederim.
Her gün geliyor musunuz Şaban abi?
Değil. Haftada bir iki gün. Fırsat buldukça boş zamanlarımıza geliyoruz. Hem zaman değerlendirmek hem vakit geçirmek işte pandemiden dolayı. Evde sıkılıyoruz haliyle. Geliyoruz burada eğlence yapıyoruz.
İsim nedir?
Rüştü.
Rüştü abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Tutuyoruz. Bugün kısmetimize var biraz. Atıyoruz, tutuyoruz işte. Kısmetten ne geliyorsa, ne çıkıyorsa idare ediyor işte.
Rüştü abi saat kaçta geldiniz buraya?
Sabah geliyoruz biz ya. 5-6 civarları. Yani erken gelmek lazım.
En verimli saat balık için tutmak için hangi saatler Rüştü abi?
Yani balığın çeşidine göre değişir o. Mesela şu an istavrit var. İstavrit sabah başlıyor. 5-6 gibi başlıyor. Bazen durduraksızın kayboluyor. Bazen tekrar geliyor. Biz ona girip çıkma diyoruz yani aslında esasen. Yani balık bir giriyor çıkıyor veyahut da büyük balıklar kovalıyor falan o an. Değişiyor yani, zamanına göre değişiyor. Şu an mesela işte birer birer geliyor yani, alıyoruz yani kısmete.
Peki Rüştü abi her gün geliyor musunuz buraya?
Ben gelmiyorum. Ben şu an izin kullandığım için haftada bir kere bir kez falan geliyorum işte. Çalıştığım için normalde. Ama buradaki balıkçıların bazıları mesela emekli olanları her gün geliyormuş. Yani ben her gün gelemiyorum yani işin gerçeği <laughs> çalıştığımız için.
Abicim merhaba, hayırlı günler, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. İsim neydi?
Gürkan Şen.
Gürkan abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Yeterince kadar tutuyoruz yani. Şöyle söyleyeyim, bugün balık biraz seyrek ama yeterince tutabiliyoruz yani.
Saat kaçta geldiniz Gürkan abi?
Vallahi saat 5'i 10 geçe falan buradaydık. Biliyorsunuz yasaklar var. Yasaklardan dolayı anca gelebiliyoruz yani.
Peki abi balıkların en verimli saati hani tutma konusunda hangi saat?
Genelde sabah işte 7-7.30 gibi verimli saati oluyor. Bir de akşam 4'ten sonra genelde yapıyor. Yani belli olmuyor yani. Bazen de sürekli de oluyor yani.
Peki her gün geliyor musunuz abi?
Ya her gün geliyoruz derken her gün gelmiyor. Arada bir geliyordu işte. Boş vaktimiz olursa geliyoruz. İşte ben emekliyim. İşte geliyorum, stres atıyorum bazen. Kafam boşalıyor. Benim için bir spor diyeyim yani. Güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Abicim isim nedir?
Muzaffer Vatansever.
Muzaffer abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Seyrek de olsa geliyor.
Kaçta geldiniz Muzaffer abi buraya?
5.30'da.
Peki her zaman geliyor musunuz?
Fırsat buldukça.
Muzaffer abi balık tutma konusunda en verimli saatler hangi saatler oluyor burada?
Sabah ve akşam. Erken bir de akşam 8'den sonra yani. O da vakit kalmıyor tabii.
Yasak başlıyor.
Peki sabahleyin saat kaçta mesela?
Sabah 5'te her zaman balık oluyor. 5-5.30'dan sonra başlar balık yani.
Ali abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Bugün maalesef bugün pek neşesi yok.
Peki Ali abi saat kaçta geldiniz?
Sabah 5 yer bulmak çok mesele. Pandemiden dolayı mesafeli de olduğu için yer bulmamız zor olduğundan sabah erken kalkıp gelmek zorundayız. Yoksa yer yok.
Peki abicim balığın en verimli saatleri tutma konusunda hangi saatler?
Sabah akşam öğlen. Sabah akşam onlar da insan gibi aynı. Sabah da iyi, karnını doyururlar. Öğlen saatinde şimdi birazdan yine karnını doyurur. Bir de akşam saatinde karnını doyurur.
Arif abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Gördüğünüz gibi şu anda var. Çinekop ve istavrit var.
Peki Arif abi saat kaçta geldiniz sabahleyin?
Sabah 6.30'da.
Peki Arif abi balık tutma konusunda burada en verimli saatler hangi saatler?
Şu anda sabah erkenden erken saatte. 6.30, 7, 8, 9.
Peki siz saat kaçta geldiniz?
6.30'da, 6.30'da.
Her gün geliyor musunuz?
2 günde bir geliyorum. Her gün gelmiyorum. Yoruluyorum çünkü.
Hasan abi nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Tutuyoruz. Şu anda istavrit var ama pek seyrek yani. Yemliğe vuruyor. Bazen ama bu sene çinekoplar geri dönmüş. Çinekop da var. Çinekop da yakalıyoruz.
Kaçta geldiniz sabahleyin?
Sabah 4'te geldik. Çünkü yoksa yer kalmıyor burada. Yani 5'e doğru falan. Yasak kalkmaya yakın geliyoruz.
Peki her gün geliyor musunuz?
Yok, şu an pandemiden dolayı çalıştığımız yer kapalı. Kapalı olduğu için arkadaşlarla beraber geliyoruz. Hemen hemen haftada 3-4 defa geliyoruz.
Peki abi balık tutma konusunda en verimli saatler hangi saatler?
Ya balığın şimdi mevsimine göre saatleri değişiyor. Mesela gece yakalayacağım balıklar var. Gündüz yakalayacağım balıklar var. Yemli oluyor, çaparı oluyor. Çaparı oluyor, ne bileyim. Kaşıkla alıyorlar. Kurşun arkası kaşık. Lapala var. Mesela Karaköy, şu anda Karaköy'e gittiyseniz köşe şu anda şey yapıyor. Kaşık yapıyor mesela. Çok güzel sarı kanat. Yani lüfer de çıkıyor. Bazen palamut çıkıyor. Yani alıyorlar. Bu köprüde her çeşit balık oluyor. Mesela tam şu köşede falan şey alıyorlar. Köşede sabah gece çatma yapıyorlar mesela. Ve boş kancalar var 9-10 tane sallıyorlar. Salladığınız zaman balıklar takılıyor. Palamut geliyor, işte lüfer geliyor. Yani sarı kanat var. Değişik balıklar da geliyor.
Merhaba, hayırlı günler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Bizler deyiz, teşekkürler. Nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Ya günden güne değişiyor. Yunuslar burada olduğu zamanlar balık çıkmaz fazla ama genellikle oluyor yani. Öyle diyeyim ben size.
Peki saat kaçta geldiniz buraya?
Buraya gelen saat 3'te gelen arkadaşlar var. 5'te gelen arkadaşlar var. Saat 7'de gelen arkadaşlar var. Ben saat 7'de geldim. Karşı Kartal'dan geliyorum buraya ben.
Sabahleyin 7'de buradaydınız.
Tabii. 7'den beri buradayım. İşte şunları.
İşte 1 kilo yakın, 1,5 kilo yakın balık tuttuk çok şükür.
İyi maşallah, çok güzel. Yine bayağı tutmuşsunuz. Hiç tutamayanlar var.
Bazı yerler yerine göre değişiyor. Burası kıyı bölgesi olduğu için istavrit çıkar burada ama öteki tarafta da çinekop olduğu için çinekop istavriti kovalar. Kıyıya doğru gelir istavrit. Çinekop orada kalır. Çinekop'u tutmak biraz zor, zahmetli iş.
Peki balık tutma konusunda en verimli saatler hangi saatler oluyor?
Hangi saatler oluyor? Şöyle diyeyim ben. Özellikle sabahları 12'ye kadar iyi tutuluyor. 12'den 5'e kadar iyi yani. Öyle diyeyim ben. Sabah 7'den 12'ye kadar, 12'ye kadar bol oluyor. 12'den sonra biraz kısmaya başlıyor. Saat 5 oldu mu gelmeye başlıyor balık. Acıkıyor. Acıktığı için bayağı bir dibe iniyor. Açığa açılıyor. Karnı doyduktan sonra kıyıya doğru geliyor. Size gelsin bu da.
Teşekkürler, sağ olun. Abicim merhaba, hayırlı günler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Nasıl abi, balık tutabiliyor musunuz?
Kısmet işi. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Yani genelde oluyor yani az çok.
Kaçta geldiniz abi?
Sabah vallahi 5'te çıktım. 5.30'da buradaydım. Zor yer buldum.
Peki abi saat kaçta balık daha çok çıkıyor, yani verimli oluyor?
Vallahi saati mesela sabah saati 8'de başlıyor. Öğlene doğru bir kesiyor. Öğleden sonra bir daha başlıyor. Akşamı buluyor.
Peki her zaman geliyor musunuz abi?
Vaktimiz olduğu zaman. Çalışmadığımız gün.
Abici merhaba, hayırlı günler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Bizler deyiz, teşekkürler. Nasıl balık tutabiliyor musunuz?
Şükür gördüğünüz gibi tutabiliyoruz, evet var.
Saat kaçta geldiniz abi?
5'te buradaydım. 5.
Her gün geliyor musunuz abi buraya?
Haftanın 2 günü geliyorum. 3-4 oluyor bazen.
Peki abicim en verimli saatler hangi saatler oluyor balık tutma konusunda?
6 ile 9 arası. 10 da oluyor da yasak olduğu için atamıyorsun. 6 ile 9 diyelim.
Peki çok teşekkür ederiz abi. Rastgele hayırlı günler abi.